Merhaba arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz bildirimlerinizi her zaman açın. Okulda sürekli duyurular olmakta. Ben bunları sizler için sürekli takip ediyorum bildiğiniz gibi. Yine bugün gelen bir duyuru var. Yabancı dil yeterlilik sınavı ile ilgili. Bu yabancı dil yeterlilik sınavı nedir? Öncelikle muafiyetle bir ilgisi yok. Eğer siz ders muafiyetine başvurduysanız o ayrı bir konu. Herhangi bir sınav olmadan daha önce geçtiyseniz direkt muafiyet oluyorsunuz. Bu özellikle biliyorsunuz yabancı dilde eğitim verilen bölümler var. İngilizce işletme, Arapça ilahiyat, İngilizce iktisat gibi. Bu bölümlerde Açıköğretim Fakültesinde herhangi bir yeterlilik sınavı dışında hazırlık sınıfı olmuyor. Bu hazırlık sınıfı olmadığı için sizin bu dili bildiğinize dair bir ispat gerekiyor. Siz kayıt sırasında eğer bu yabancı dil yeterlilikle ilgili bir belge yüklemediyseniz, bakın gelen duyuruya baktığınız zaman 25 Eylül Pazar günü online bir sınav olacak. Bu sınavı kazandığınız takdirde, bakın burada bu duyuruyla ilgili gerekli bilgiler var. Sınav soru sayısı 60 tane olacak ve 90 dakikalık bir online sınav olacak. Ve sadece sabah saat 10 ile 12 arasında, bakın sistemi ben size bir göstereyim. Bu e-sınav.anadolu.edu.tr adresine giriyorsunuz. Giriş diyorsunuz. Burada e-devletle giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Ben bu sene 3. sınıfa geçtim. 1. sınıfta hem 1. dönem hem de 2. dönem bütün sınavlarımızı koronadan dolayı o zamanlar online olmuştuk. Online sınavlarda karşınıza bir sınav ekranı geliyor. 60 tane soru oluyor bu sınavda. Biz o zaman 30 soru vardı derslerimizle ilgili. Herhangi bir sınav sırasında sorularda geriye doğru hareket edemiyorsunuz. Mesela birinci soruyu çözüyorsunuz. İlerliyorsunuz 2, 10. soruya geldiğiniz zaman tekrar 3. soruya geri dönme şansınız yok. 60 soruyu hiçbir şekilde geriye dönmeden 90 dakika içerisinde başlıyorsunuz ve 90. dakikada en geç daha erken de bitirebilirsiniz. Sınavınızı bitiriyorsunuz arkadaşlar. Bu sınavda başarılı olduysanız sisteme bu sınavda başarılı olduğunuza dair bir belgeyi, aldığınız belgeyi yüklemeniz gerekebilir ya da sistem otomatik de görüyor olabilir. Böylece yabancı dilde eğitim veren bölümlerle ilgili olan İngilizce muafiyetinizi, İngilizce durumunuzu, yani burada yeterlilik sınav duyurusu demiş, İngilizce yeterliliğinizi sisteme ispatlamış olursunuz. Tabii ben İngilizce dedim ama İngilizce değil, yabancı dil olarak geçiyor. İngilizce, Almanca, Fransızca eğer eğitim diliniz neyse, ilahiyat için Arapça. Bu dersler tamamen o dilde eğitim veriliyor. Sınavlar o dilde karşınıza çıkıyor. Bu belgenizi de siz de kendiniz ispatlamış oluyorsunuz bu dili bildiğinize dair ve böylece bu sınavlara derslerinizi artık İngilizce olarak ya da yabancı dil olarak görme hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi duyurularınızı, güncel duyuruları, yapılacak işlemleri ben uygulama olarak göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın, takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.